Türkiye'nin en büyük medya platformu olan GAMEP'in irtibat bürosu muhteşem bir kokteyl ile 8 Ağustos Cumartesi günü Tekerikoğlu İş Merkezi'nde açılıyor. GAMEP'in dernek binasında geniş bir katılımla düzenlenecek olan kokteylde bölgenin ilk PR merkezinin de kurdele kesimi gerçekleşecek. Böylece çifte açılışa sahne olacak kokteylde başta medya çalışanları olmak üzere katılım sağlayan tüm konuklara GAMEP'in başarılı organizasyonları ve önümüzdeki dönemde yapılacak büyük projeler anlatılacak. GAMEP Başkanı Nazmi Özkoyuncu yaptığı açıklamada PR merkezinin önemine dikkat çekti ve herkesi açılışa davet etti. Evet, biz Gaziantep Medya Platformu'nu yaptığı başarılı işlerle biliyoruz zaten. Şimdi yeni bir oluşum içerisine girdi. Aslında tamamlandı da her şey. PR merkezi açılıyor.
Evet.
GAMEP'in cumartesi günü. Nereden çıktı bu fikir ve neler yapacak PR merkezimiz?
Çok teşekkür ederim Kanal 27 Televizyonu'na. Üyelerimize ve Gaziantep'e müjdeli bir haber vermek istiyorum. 8 Ağustos Cumartesi günü saat 10.45'te sabahleyin Tekerekoğlu İş Merkezi'nde çok güzel bir kokteyl yapacağız. Orada çifte açılış yapacağız. Bu çifte açılış birincisi Gaziantep Medya Platformu'nun İrtibat Ofisi'nin ki şu anda içerisinde bulunuyorsunuz, ziyarete geldiniz. Onun kurdele kesimi. Diğeri de ulusal bir PR merkezi açıyoruz. Ulusal PR merkezi Gaziantep'te sanayicilerimizin, iş adamlarımızın, bürokratlarımızın ve siyasetçilerimizin çok istifade edecekleri, zaman zaman ziyaretlerimize geldiklerinde onlara bizim sunacağımız gerek marka yönetimi, gerek kriz yönetimi, gerek stratejik planlama, gerek algı yönetimi gibi çok önemli konuları kapsayan ve hizmet verecek olan bir PR merkezi. PR merkezini ilk kez açmış oluyoruz ulusal anlamda, ulusal bazda. Bu bölgede de bir ilk. Ama İstanbul'da çok PR merkezi var, çok iletişim danışmanlığı var. Bizim bunu Gaziantep'e kazandırmamızın faydaları ne olacak? Onu açılışta tüm dostlarımızı, medyadaki çalışanlarımızı, siyasetçilerimizi, iş adamlarımızı, bürokratlarımızı davet ediyoruz açılışımıza. Orada çok önemli açıklamalar yapacağız. Türkiye Platform Başkanı Ufuk Çarşıbaşı'nın çok güzel açıklamaları olacak. Yine ulusal basından Ülke TV geliyor. Yaygın basından çok değerli misafirlerimiz olacak. Bütün konuklarımıza orada çok önemli açıklamalar yapacağız ve Gaziantep'in pozitif anlamda tüm unsurlarının yanında durmaya devam edeceğiz. GAMEP olarak sizleri de açılışımıza davet ediyoruz.